C'est Haven à la prod.
Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Şimdiden sen nasılsın diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar bugün sanırım kanalda bir kere çekmiş olduğum, o da R K S R Z iki yüz elli S için e, incelememsi kullanıcı yorumu bir videosu çekeceğim. Altımda olan voge S R bir ile alakalı. Yani şu an güneşten ekran gözükmüyor, az gözüküyor. Bir adam gibi yola çıkalım. Şu Allah'ın belası yoldan bir karşıdan karşıya geçelim. Başlayalım. Aslında böyle bir içeriği dün başkasından gördüm. Biraz kopyalamış gibi olacak. Ona da yapacak bir şey yok yani. Herkes birbirinden bir şekilde yardım alıyor. En başında sormamız gereken bir soru var. O da Çinli motor alınır mı? Ee, bu motoru alırken de benim çok aklıma takılan bir soruydu. Çünkü ben şu ana kadar ya yedi ya sekiz, vallahi artık sayamıyorum. Ee, motor değiştirdim. Hepsi neredeyse Japon'du. Sadece bir tane araya S Y M Fiddle iki geldi. Onun dışında hepsi Japon'du. Şuradan geçeyim hazır tıkanmışken. Yani ne vardı? M T yüz yirmi beş vardı, M T yirmi beş vardı, iki tane R yirmi beş vardı, M T yedi vardı, X-Max vardı. Vardı da vardı. Yani gerçekten kaliteli motorlara bindiğimi düşünüyorum sınıfında. R yirmi beşin ben R yirmi beş, M T yirmi beş o zaman muadili yoktu yani. C F motorlar yeni çıkıyordu. yüz elli N K vardı o zaman. Her neyse konumuza dönelim. Çin malı motor alınır mı? Ya ben bu motoru alırken e, Facebook, WhatsApp, ne bileyim YouTube videoları olsun incelemelerine girdim. Çok videosunu izledim. Çok gruplarına girdim. E, arkadan da müzik çalıyor ya, arka arabadan. Dikkatim dağılıyor. Yani çok gruplarına girdim. Valla arkadaki araba müzik çalıyordu, dikkatimi dağıttığı için kalktım, öyle anlatmaya başlayacağım. Yani söylediğim gibi gruplarına girdim. Ee, genel anlamda kullanıcı yorumları çok iyiydi. O zaman S R biri aldığımda sadece Türkiye sınırları içerisinde S R dört ve S R bir vardı. A D V'si bile yoktu. Genel olarak sordum, alınır mı edilir mi, şöyleyken böyleydi, böyleyken şöyleydi falan. yüzde doksan beş kesim memnundu. Gerçekten de memnundu. Hani çok böyle kötü bir geri bildirim almadım. Ya alırsan hasta olursun, şöyleydi böyleydi vesaire vesaire. Benim de sadece bir tane yüz yirmi beş C C scooter'ım oldu. O da Fiddle iki idi zaten. Ya o da Allah'a emanet. Bir de abimin Aurora Cappuccino'su vardı zaten yani. Beni aslında normalde Çin malına karşı soğutan bir motor o. Öyle söyleyeyim. Hatta onu da bir ara çekeriz size.
O yüzden kuşkuyla yaklaştım, sordum ettim. Genel anlamda alınma taraftarı çıktım. Zaten ben Aurora ile gittim motosiklet, bu motosikleti incelemeye. Ben ikinci el aldım bin kilometrede. Şu an altı bin dört yüz kilometrede, yani beş bin dört yüz kilometredir ve neredeyse on aydır bende. Dediğim gibi gittim, bindim zaten motora. Motorun dengesi çok güzel geldi. Kalkışı e, o zaman Aurora'dan inip buna binince hoşuma gitti. Durması da ayrı bir hoşuma gitti. Dedim abi ben bu motoru alıyorum. Zaten dediğim gibi gruplarına girmiştim. Parça sorunuyla alakalı çok böyle bir şikayet eden yoktu. Aldık. Valla bütün yaz boyunca oraya gittim, buraya gittim falandı filandı. Sonra taşıma muhabbetleri oldu. Orada da gittim geldim. Çanta aldım, çantayla bir ton şey taşıdım geldim falan filan. Sonra benim bir tane anahtarımı abim kaybetti. Onda o zaman Aurora vardı. Neyse dedik anahtarı kopyalatalım. Anahtarla alakalı e, ilgilenen çok kişi olmadı. Servise soruyorum, onlar bilmiyor. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz falan filan. Sonra ben dışarıdan bir yer buldum. iki bin liraya anahtar kopyalıyor. Neyse onunla anlaştım. Onu anlaştım. iki üç gün sonra gideceğim. O Bahçelievler'de, ben Ataşehir'de oturuyorum. Oh ne güzel çevirme var. İnşallah bize denk gelmez. Kolay gelsin. Açık ama senin için değil abi. Normal yolu çekiyordum da. Tamam. Evet, kaydımızı kapattırdılar. Açtık yine. Bu aralar motosikletlere çok çevirmeye başladılar. Havalar güzelleşince böyle başladılar. Neyse, ne anlatıyorduk? Abim ikinci anahtarı kaybetti. Neyse şurada da bir hava vurayım. Sonra devam edeceğim videoya. Evet. Havamızı da vurduk. Şu an kafamız rahat. Zaten gerçi havası varmış motosikletin ama olsun, biz ne olur ne olmaz diye geldik. Bakalım dedik. Aslında o sensörlerden buna da almak istiyorum. Oğlum ben öyle bir yere girdim ki. Şimdi konumuza dönebiliriz. Ne dedik? Anahtarların ikisini de kısacası abim kaybetti. Vallahi da billahi da ben değil, abim kaybetti. Kaybedince motor tabi olduğu yerde kaldı. Herhangi bir işlem yapamıyoruz. Çekiciyle arkadaşın kapalı otoparkına bıraktık. Sonra Barkın ne yaptı? Başladı aramaya. Anahtarları nasıl yapabiliriz diye. Sonuç kontak değişimi çıktı. Yani kontağı değiştirmemiz lazım. Ya şimdi bir yerde isimlerini de vermek istemiyorum. Göztepe'de bir yer var. Soruyorum. Bakacağım diyor, dönmüyor. Bilmem nereye yazıyorum. Sadece kontak e, satıyor. Anahtar yok. Benim de ilk rodajı götürdüğüm yer Mires Motor. Orayı aradım. Dedim böyleyken böyle bir problemimiz var. Ne yapabiliriz? O da dedi ki abi getir hallederiz. Şu kadar şu kadar da bir ödemesi var. Tamam dedim. Götürdüm motoru. Şeyin, Vito'nun arkasına yani koyduk gittik. Turizm aracının arkasına.
Götürdüm, ondan sonra e, sipariş vermişlerdi. Dediler işte birkaç gün içerisinde hallolur dedi. Tamam. Sonra arıyorum, açmıyorlar, cevap vermiyorlar falan filan böyle. Bir karman çorman oldu. Ben de atladım taksiye valla, Ataşehir'den Çekmeköy'e gittim. Sonra dediler ki ya işte biz bunu taktık ama bu bunu okumuyor. Dedik neden dolayı? Vallahi bilmiyoruz dedi, bir daha sipariş vereceğiz. Bir daha sipariş verdiler. Onu da taktılar. O da olmadı. Ondan sonra meğersem motorun Yuki servisine gitmesi lazım. Voge'ye Yuki bakıyor Türkiye'de. O da Başakşehir'de. Tabii onu, bunların her şeyi, bunların hepsini onlar yapıyor. Yani servis kendisi yapıyor. Normalde ilgilenmezler. E abi olmadı vesaire vesaire. Zaten biliyorsunuz Çin malı motorların arkasında durmamalarını. Valla Mires motor durdu. Kendileri götürmüşler, transferini yapmışlar motorun. Yuki'ye beyin okumasını falan yapmışlar. Kontak değişiyor, anahtar geliyor. Böyle bir yirmi günlük bir süreç oldu. Mesela anahtarı kaybedince böyle bir şey oldu. Sonra o gün bayağı da bir muhabbet ettik Mires motorla. Dediler ki bütün parçalar var. Hani e, S R bir de gerçekten Voge'nin en iyi motorlarından biri bence. Yani en az sorun çıkartan, en kolay parçası olan ki gruplarında da e, linkler paylaşılıyor yani bu internet sitelerinde. Gerçekten de tüm parçalarını hemen hemen gördük. Ya böyle bir süreç geçti. Ya motordan da dediğim gibi memnunum. Benim tabii ki de memnun olmadığım ba-, birkaç bir yer var. Mesela ne var? E, bana göre üç bin kilometre veriyorlar e, bakım aralığını. üç bin kilometrede bir götüresim gelmiyor benim. Daha erken götüresim geliyor. Neden? Çünkü e, motosiklet böyle kalkışta titreme yapıyor bir süreden sonra. Debriyaj kaçırıyor mu? Baga mı artık ne bilmiyorum. Scooterlerden çok anlamıyorum. Ee, onun dışında bak ekran biraz hafiften böyle bir siyahlaşma olmuş. Anladınız mı? Rengi gitmiş yani ekranın. Yani onun dışında memnun olmadığım yer mesela servis. Bak geçenlerde hatta YouTube'a ilk döndüğümde bir video çektim. Servise götürdük bu motoru. Şurada bir yağ işareti vardı farkındaysanız. O yağ işaretini bakımda silmeyi unutmuşlar. Mesela bunu Japonlarda görmezsiniz abi, adam onu sıfırlamayı unutmaz yani. Mesela R K S'de de aynısı oldu. R K S'ye bakıma götürdük. Orada hala motor ışığı yanıyor. Ya şimdi sen yarın bir gün motoru satmaya çalışsan adam diyecek ki kardeşim sen patlak motoru mu vereceksin bize? E olacak, adam bilmiyor. Böyle bir olumsuzlukları da var yani. Onun dışında şu an yüz yirmi altı bin T L. Nakitte özel indirimler falan yazıyorlar. Fiyat almadım. yüz yirmi altı bin T L şu an verilir mi? P C X'e bakmak lazım. J T X'e bakmak lazım. Ama J T X'e de geçen biri bir kaza yapmış. Sadece farına otuz bin T L fiyat istemişler. otuz bin T L. yüz yirmi beş C C motor. Ya motorun zaten ikinci el piyasası yüz, yüz on yüz yirmi bin lira. Sadece bir fara o kadar para vermek adama koyar. Yani o yüzden muadil olur mu P C X'e? Sağlamlık konusunda o kadar fazla olur mu bilmiyorum ama genel anlamda olur.
Yani gidişi, kalkışı, duruşu vesaire her şey zaten on numara. Ama mesela P C X daha rahat, onu da söyleyeyim. Mesela şu an benim affedersiniz götüm ağrımaya başladı bile ve konfor sele koydum buna. Ona rağmen götüm ağrıyor. Mesela bunda kuryelik yapacak arkadaş ya kilolu olmayacak, böyle incecik bir şey olacak. Anca öyle daha az kilo götü ağrıyacak. Bu da argo mu bilmiyorum artık, sansür koymuyorum hani, yani kusura bakmayın. Biraz açık açık hani içten söylüyorum arkadaş. Şimdi ben bu markayı size alın, almayın, şunu yapın diyemem. Ben sadece öneride hani bulunmaya çalışırım. Bak şimdi de kalkışta titreme yapıyor biraz böyle. Hafiften kaçırıyor gibi gazı. Bunu mesela her bakımda söylüyorum, düzeltiyorlar. Bir süreden sonra tekrar başlıyor. Bir de çanta taktıktan sonra mıdır bilmiyorum. Kafa sallama olayı vardır ya scooterların çoğunda. Bunda da başladı. Normalde yoktu. Bak mesela. Bak sallıyor. Ha, o daha hızlı giderken daha fazla sallıyor. Şu an hafif salladı. Bu beni rahatsız ediyor açıkçası. Böyle çok rüzgarlı yollarda tedirgin oluyorsunuz o kafa sallamayla beraber. Ya bunu da eksiye yazabiliriz. Ama şimdi R K S'de mesela dengeli bir motordu. R K S'de sallamıyordu. Şimdi ona da kocaman çantayı taktım. Onda da sallamaya başladı. Sanırım bu çoğu scooter'da var ya. Zaten Forza'da bile var yani. Honda'da. Ki Forza dediğimiz motor da ucuz bir motor değil zaten. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi metroya gidiyorum. İleride bir metro var. Orada da bir güzel bunun dışarıdan da yine videosunu çekeceğim. Hiç böyle dediğim gibi hem kullanıcı yorumu hem inceleme gibi bir videosunu çekmedim bu motorun. Çekelim. Çantasını göstereyim. Bence bunun için en ideal çantalardan birini taktığımı düşünüyorum bu boyutlarda. Kara çanta takanlar var ama scooter'a ben kara çantayı yakıştıramıyorum. Bu G P Composite'in çantaları var ya. Onun dışında gerçekten çok fazla soruyorlar bu motoru bu arada. Yani e, R K S benim daha çok hoşuma gidiyor. Niye? Çünkü daha büyük, daha güçlü, daha güzel bence. Daha çok donanımlı bir motor. Ama en çok bunu soruyorlar. O yüzden arada sırada bununla da video çekmeye karar verdim. Yani bunu azaltmıştım. Bayağı az video atıyordum. Artık bunda da daha fazla video atacağım. Hem de bunu binmekten ben keyif alıyorum ya. Ama mesela birkaç gündür karşıya gidip geliyorum. Yani Anadolu'dan Avrupa'ya gidip geliyorum. Bununla o kadar rahat gidemezdim. Ah! Bak mesela şimdi böyle birkaç tane yerden geçtim. Hiç rahat değil mesela o şeyleri. Ulan metroya gidecektik. Oranın girişi nereden? Ben vallahi bir yerlere geldim ama burası değil yani. Eminim buna. Bunda telefon tutacağı vardı ayna bağlantılı. Maalesef aynaya zarar verdiği için, yani aynayı gevşettiği için çıkartmak zorunda kaldım ve motorun altında. Onu da mesela servise söyledim. Abi dedim hani parası neyse verelim, sağlam tak, takın. Hani benim öyle elim şey tutmuyor. Bir şey tut <clears throat> alet edevat tutmuyor. Yani sen yap. Parası neyse hani şey yapalım, hani ücreti neyse, sonuçta servise götürmüşüz. Vallahi onu da yapmamışlar. Yani şimdi götürdüğümüz servis övdük ama bazen onların ufak tefek şeyleri var. Tekrardan selam. E, mekan değişti çünkü kendi bahçemize geldik. Diğer videoyu yanlışlıkla silmişiz herhalde. Böyle de bir dıştan görüntü almak istedim.
Motorun dıştan görüntüsü bu şekilde. Şöyle anahtarsız çalıştırması var. Şöyle görebilirsiniz. Bunun normalde anahtarlık kısmı da var da bu değiştiği için videonun diğer kısımlarında bahsetmiştim. Orası değiştiği için oradaki yok. Onu ekstra olarak almam lazım. Böyle bu tık basıyoruz. Zaten buradan set diyor. Koltuk altı açılıyor bu şekilde. Şöyle koltuk altına bakabilirsiniz. Buraya bir tane yarım kask sığıyor. Tam kask sığmıyor ya da çok küçük bir kask sığabilir. Buradan benzin kapağı açılıyor. Tam kilitlenirken benzin kapağını açtık. Tekrar bastım. Ana ekranı görüyoruz. Birazcık solmuş. Bir de dediğim gibi şurada bir işaret var. Yağ lambası. Gündüz farları bu şekilde L E D. Gayet yakışıklı bence. Önde arkada A B S'si var zaten. Paslanma sormuştu biri. Sadece şu kısımda paslanmalar var. O da artık yağmurdan mıdır nedendir bilmiyorum. Bir de tuzlamalar falan da oluyor. Belki ondan dolayı da olabilir. Ekstra olarak çantayı göstereyim. Şat S H otuz dokuz bence bu motosiklet için paha biçilemez bir çanta olduğunu düşünüyorum. Onun da içini açayım. Şöyle kırmızı bir anahtarı var. Buna bir V D kırk sıkmam lazım. Çok zor takılıyor. Şöyle açıyorum. Bu arada çok ses yapıyor. Çanta demiri yok. Belki ondandır. Bir kask, bir de küçük beden bir mont alır gibi. Evet, zaten bu motorun daha önceden de böyle bir ufak çaplı bir videosunu çekmiştim. Bu da böyle bir tamamlayıcı bir video olsun. Bu aralar çok uğraşıyoruz. Videolara bayağı açtık. Bayağı bir video atıyoruz. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.